Merhaba arkadaşlar, ben Tamer Karacan. Bugün Balıkesir İvrindi Kurtuluş'ta 7030 metrekare olan çiftlik vasfında satılık olan yerimin tam önündeyim. En baştan söyleyeyim, elektrik var, suyumuz var, izinleri var arkadaşlar. İvrindi merkezine 1 kilometre, Balıkesir merkezine de yerim aşağı yukarı 25-27 kilometre arasında yola cepheli, kendine ait de aşağı yukarı 6 dönümde arazisi olan bir mülkün önündeyim. Hemen bu şekilde İvrindi görselinden başlayarak size anlatmaya başlayayım. Detaylı bir video. Takip eden, izleyen arkadaşlar az çok bilir. Arkadaşlar karşıda gördüğünüz yer İvrindi Devlet Hastanesi. İvrindi Devlet Hastanesi. Bakın mülkün içine kapısı orada. Arabamla içeri kadar girebiliyorum. Hemen burada yeri var. Ayrıyeten de yukarıdan da, yani yolun üstünden de bir video aldım. Şöyle ekranı küçülttüm. Evet. Karşımda 50 metrekare bir evi var arkadaşlar. Şurada aracımız da var zaten. Şöyle bir daha geriye göstereyim. Bakın. Arkada hemen yol bağlantımız var. Elektrik trafası yerin kendine aittir. Birinci. Evet. Şimdi önce mülkümüze gidelim. Evden başlayayım arkadaşlar. Evet, arazim bakın tam bu şekilde dönüyor. Yeşilliklerin olduğu yer sınır gibi düşünün. Yeşilliklerin olduğu yer arazimin içi 7030 metrekare yerin içinde aşağı yukarı bir dönüme yakını mülk olarak var. Burada bir müştemilat var arkadaşlar. Bu şekilde kapalı. Veranda, özür dilerim. Hemen dairenin, yani yapının içini gösteriyorum. Genelde soruluyor. Bu şekilde çoban kulübesi dediğimiz tarzda. Hemen içinde mutfak, banyo şeklinde küçük bir odası var. Siz istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Ben kapılarını da açıp şöyle bir görüntü alayım. Dediğim gibi burada mutfağı var. Burada da hemen şöyle tuvaleti ve banyosu var arkadaşlar. Temiz bir şekilde değerlendirirsiniz. 50 metrekare aşağı yukarı yapı. Isıtma sobayla, isterseniz klimayla da. Şu şekilde bakın mutfağı bir daha çekeyim. Burası da 15 metrekare bir mutfağı var. Odası geniş. Bu şekilde çoban kulübesi olarak kullanılıyor. Geriden bir daha alayım. Bakın bu şekilde yeri var. Önünde de bu şekilde bir veranda yapılmış. Burası da aşağı yukarı bir 30 metrekare var yok. Üstü kapalı, korunaklı, güzel bir yer. Evet, şu şekilde hayvanların olduğu yere doğru gidiyorum. Burada bir köpeğimiz var. Dediğim gibi alanı tek tek bu şekilde çekiyorum. Burası aşağı yukarı arkadaşlar 150 metrekare. Açık, yarı açık. Bilginiz dahilinde olsun. Yarı açık burası. Burası da 250 metrekareden az büyük, az küçük. Tam kapalı. İçinde zaten hayvanlar var, şimdi göreceksiniz.
Bu şekilde içinden geçiş de var. Buradan geçelim. Hem hayvanları da görün. Dediğim gibi bakın burası kapanabilir. Müsait yani kapanmaya. İçeride hayvanlarımız da içeride. Şu şekilde bakın burası da kapalı arkadaşlar. İçerisinde çekeyim. Yavaş yavaş. Başınız dönmeyecek şekilde. Evet. Kapalı. Dediğim gibi 250-300 metrekare yakın hayvan damı. Burada da yarı açık var. Dediğim gibi ivedi kapanabilir. Burası da dediğim gibi toplamda 300'e yakın küçük baş. 50-60 arasında da büyük baş hayvan alır. Ben bu şekilde arazinin bir dışına çekeyim. Bakın üst taraf yol. Bilginiz dahilinde olsun. Sınır hemen tel örgünün bittiği yer. Bu şekilde. Dışarıdan da alacağım görüntü. Evin arkasından da canavarlar burada. Evet. Arkadaşlar suyu, elektrik var. Baştan da söylemiştim. 50 metreye yakın bir yapısı var. Evde, çoban kulübesi de ya da kimine göre malikane. Nasıl adlandırırsınız herkesin durumuna göre. Arabayla içine kadar girilir. Bir tek dediğimiz gibi devlet babanın burada bir tane direği var. Zararı yok. Faydası var. Onun sayesinde elektrik alındı. Vasıfları tam. Bakın yapının arka tarafına da geçiyorum. Geniş ve detaylı bir şekilde elimden geldiğince anlatıyorum. Mesaj yoluyla, telefon yoluyla, özellikle telefon yoluyla birebir görüşmeyle hemen bilgi alabilirsiniz. Ada parsel bilgisi zaten söyledim. Bir daha da söyleriz. Bakın arka tarafında bir şekilde kapatabilirsiniz. Burada tel örgü var şurada. Tel örgüden aşağıya kadar gidiyor. Bu şekilde arazinin içinde de ben bir dolaşayım. Aşağıda ineyim. Buradan da görüntü. Bir şeyler yapmak isteyen arkadaşlar olursa arazinin tamamını da kadraja alıyorum. Evet. Bakın bu şekilde. Burası. Karşısı bakın İvrindi başladı. Karşıda İvrindi var arkadaşlar. Şurası Gökçeyazı yolu. Çanakkale Balıkesir yolu. Ben buradan komple bakın tel örgüyle çevrili olan yer mülkün içinde, bilginiz dahilinde olsun. Bakın pis atık içinde ta aşağıya arazinin altına yer yapılmış, bilginiz olsun. Burada eski bir yalak dediğimiz çeşme sistemi var. Sulama sistemi. Yani hayvanlar buraya salınıp bakılabiliyor. <laughs> Bilginiz dahilinde olsun. Kendi yeri, kendi mülkü. Burada da su var arkadaşlar.
Balıkesir, İvrindi, Kurtuluş'ta. Güzel bir mıntıkada, güzel bir yer. Hayvancılık yapılabilir. Al yeri. Efendime söyleyeyim. Mülkün olduğu yere hiçbir şey yapma. Evi kullan. Damı yık. Ne bileyim, nasıl istiyorsan değerlendirebilirsin. Burada herhangi bir sorun teşkil edecek bir olayımız yok. Balıkesir'e uzaklığımız aşağı yukarı 25 kilometre. Ben 15 dakikada araçla geldim. Hadi 20 dakika değil. Balıkesir merkezinden bahsediyorum arkadaşlar. İvrindi zaten 1,5 kilometre, çok yakın bir mıntıka. <laughs> Evet, sadece bir tane elektrik direğimiz var. Arazimizin içinde, devletin. Hani geldiğinizde sürprizle karşılaşmayın. Ben de yan taraftaki tarafa bize ait. <coughs> Evet. Balıkesir, İvrindi, Kurtuluş. Satılık mülkümüz. Evet. Abi şöyle geçmesenize ya. Evet, mülküme bir daha geldim. Evet, bir daha söylüyorum. 50 metrekare mülk, ev. Yapıyı tamamen görün, çatısına kadar, güneş enerjisine kadar her şeyi var. Kalınır mı? Evet kalınır. İçinin videosu var. Tuvaleti, mutfağı var. <laughs> 150 metrekare bir yapı. 250 metrekare bir yapı. Evet, önünden de çekip videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Mermerlere bak. Şimdiki mermer çıkıyor buradan. Evet. Evet, niyetlenen arkadaşlar telefonla irtibat kurup bize ulaşabilir. Herkese hayırlı günler diliyorum. Balıkesir İvrindi Kurtuluş'taki 7030 metrekare olan satılık mülkümüzden şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Arkadaşlar, videonun sonunda dediğim gibi üst taraftan da bir video aldım. Bakın mülkümüz hemen aşağısı. Arka taraf asfalt yolu. Balıkesir'den geldiğiniz zaman Bergama sapağı. Hemen buradan dediğim gibi daha da net görünüyor. Devlet Hastanesi tam arkada. İvrindi çok yakın bir mıntıkada. Bakın yolumuzu da bu şekilde buradan da görebilirsiniz. Şöyle çevireyim. Burası İvrindi'ye giriş olan yer. Ana yol arkadaşlar hiçbir zaman kapanmaz. Aracın geldiği yer Balıkesir Bergama yol çatırından dönüyorsun. Köprü var. Ana yola cepheli. Hiçbir zaman kapanmaz. Mülkümüz hemen aşağıda. Buradan da bir görüntüsünü size göstereyim. Güzel bir mıntıkada, güzel bir yer.
Şimdiden alıcısına hayırlısı olsun diyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Şöyle yolu alayım. Evet. Tüm videolarımız elimizden geldiğince detaylı. Dediğim gibi bakın, arabamın olduğu yerin olduğu yeri bilinçli arabayı bıraktım. Hemen oradan yol açılabiliyor. Bir. Zaten ileride kendi yolu var. İki. Satılık mülküm. Herkese hayırlı günler. Şöyle İvrindi'yi de alayım. Aşağıda ağaçların arkasında kalıyor.